Kainata baktığımızda içinde yedi rakamının gizli olduğu nice sır ve hikmetlerin, en çok merak edilen konulardan biri olduğu görülmektedir. yedi sayısının hikmetlerinin örnekleri, bazı kaynaklarda genel başlıklar halinde geçse de, daha birçok özel, spesifik bulunduğu yerlerde kendini gösteren sırları da vardır. Dinimize göre yedi sayısının önemine ilişkin örneklere baktığımızda, Kur'an-ı Kerim'in başlangıç suresi olan Fatiha'nın, toplamda yedi ayetten oluştuğu, başlamak kelimesinin de kök harflerinin B D E'nin, ebced değerinin yedi olması ve Kur'an-ı Kerim'in miladi yedinci asırda inmesi buna örnek sayılabilir. Daha bunun gibi daha nice hikmetleri ve sırları olduğu düşünülen, yedi sayısının belirgin en önemli örneği, Allah'ın yedi sıfatı subutiyesine işaret eden bir sayı olmasıdır. Bilindiği gibi Allah'ın ilim, kudret, kelam, semi yani işitme, basar yani görme, hayat, irade isimli toplamda yedi subuti sıfatı vardır. yedi tamlık ve mükemmelliğin, hem fiziksel hem de ruhsal sayısıdır. Anlamının çoğunu doğrudan Allah'ın her şeyi yaratmasına bağlı olmaktan alır. Söz Allah'ın insana bahşettiği icadıdır, lakin rakamlar kutsal kabul edilir. Matematik her ne kadar insan yapımı gibi dursa da hep vardı, tıpkı rakamlar gibi. Örneğin tüm dünyada şansın sembolü olarak bilinen yedi gibi. yedi rakamının peşinden gittikçe birçok gizemle karşılaşırsınız. Çünkü yedi bu dünyanın dışından gibidir. Ana rakamlar içinde, hiçbiri yediye tam bölünemiyor, sonuç her zaman sonsuz tekrarlardan oluşan, ondalık sayılar gibi, yedinin bölünememesi ve diğer rakamlarla herhangi bir işleme girememesi, farklı oluşumunu sağlayan nedenlerden sadece biri. Haftanın yedi gün olması, yedi gezegen olması, yedi metal parçanın olması ve yedi tane kıtanın olması gibi pek çok sır var. Bunların imkansız olması bu sayıya fazlasıyla gizem katıyor. Orijinal yedi gezegen, metal ve haftanın günleri yedi sayısının etrafında dönüyor. Ay, Gümüş, Pazartesi, Mars, Demir, Salı, Merkür, Cıva, Çarşamba, Jüpiter, Kalay, Perşembe, Venüs, Bakır, Cuma, Satürn, Kurşun, Cumartesi ve Güneş, Altın, Pazar. Eski dünyanın yedi harikası var, en ihtişamlı mimari yapı ve sanat eserleri. yedi tane kıta var, Asya, Afrika, Avrupa, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Antarktika ve Avustralya, yedi okyanus ve spiritüel değişim için gidilecek yedi dünya var. Allah'ın kelamı olan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bazı sayılara dikkat çekilmiştir, bunlardan biri de yedi sayısıdır. Bizler de bu konudan bir takım manalar çıkarmak yerine, daha çok Kur'an'ın sistematiği üzerine odaklanabiliriz. Bu anlamda baktığımızda, bir haftanın yedi gün olması gibi, secde konusunun yedi rakamı ile ilişkili olduğunu görmekteyiz. Secdede yedi uzvumuz yerle temastadır, iki ayak ucu artı iki diz artı iki avuç içi artı bir alın.
Hicr Suresi, andolsun, sana çiftlerden yediği ve büyük Kur'an'ı verdik. Müminun Suresi, de ki, yedi göğün Rabbi ve büyük arşın Rabbi kimdir? Nuh Suresi, görmüyor musunuz, Allah, yedi göğü birbirleriyle bir uyum içinde yaratmıştır. Yusuf Suresi, hükümdar, ben rüyamda yedi besili inek görüyorum, onları yedi zayıf inek yiyor, bir de yedi yeşil başak ve diğerleri ise kupkuru. Ey önde gelen kahin bilginler, eğer rüya yorumluyorsanız benim bu rüyamı çözüverin dedi. Bakara Suresi, sizin için yerde olanların tümünü yaratan O'dur. Sonra göğe yönelip istiva edip de onları yedi gök olarak düzenleyen O'dur. Ve O, her şeyi bilendir. Talak Suresi, Allah, yedi göğü ve yerden de onların benzerini yarattı. Emir, bunların arasında durmadan iner, sizin gerçekten Allah'ın her şeye güç yetirdiğini ve gerçekten Allah'ın ilmiyle her şeyi kuşattığını bilmeniz, öğrenmeniz için. Mülk Suresi, O, biri diğeriyle tam bir uyum içinde yedi gök yaratmış olandır. Rahman olan Allah'ın yaratmasında hiçbir çelişki ve uygunsuzluk göremezsin. İşte gözünü çevirip gezdir, herhangi bir çatlaklık, bozukluk ve çarpıklık görüyor musun? Nebe Suresi, sizin üstünüze sapasağlam yedi gök bina ettik. Numerolojiye göre evren sayısal bir kurgu içerir. Evrendeki hiçbir şey tesadüfe dayanmaz ve numeroloji her şeyin sayısal bir düzen içinde meydana geldiğini savunur. Numeroloji çeşitli analitik çalışmalar ile, evrendeki gizli yasaları keşfetmeyi amaçlar. Okültizmin bir dalı olan numerolojiye göre, her rakamın aslında bir anlamı vardır. Hatta kendimize favori bir rakam bile seçeriz. Rakamların önemini araştıran Brezilyalı matematikçi Alex Bellos da, insanların en sevdiği rakamı merak etmişti. Büyük bir araştırmaya koyulan Bellos, dünyanın en sevdiği sayıyı ortaya çıkardığını iddia etmişti. Bellos yaptığı araştırmada bir anket hazırladı, otuz bin kişiden bir ile bin arasında bir sayı seçmeleri istendi. Ankette insanlar en fazla yedi rakamını seçti. Numerolojide sadece dokuz sayı vardır. Bu dünyada sadece onlar güç ve etkiye sahiptir. Numeroloji birçok soruya cevap verir. Örneğin, herhangi bir kişiyle uyumluluğun, karmik borçların, ruh yaşın hakkında her şeyi anlatabilir. Bu oldukça kesin bir bilimdir, bu nedenle yedi ve diğer sayıların özel anlamını anlamaya çalış. yedinin enerjisi çok güçlüdür, ancak sakin ve yapıcıdır. yedi sayısının etkisi altında pek çok güzel şey olur. İnsanlar özgürlük, manevi güç kazanır, gerçek hedeflerini daha iyi anlamaya başlar. yedi, insanları daha kibar ve yardımsever yapar. Eylemlerini kontrol etmezsen, bu nezaket zararlı olabilir. Sevdiklerinin ve arkadaşlarının desteğini fedakarlığa dönüştürmemek önemlidir. yedi, görünüşümüzü değiştirme arzumuzla ilişkilidir. yedi numara kuralının olduğu günlerde kuaförü güvenle ziyaret edebilir, yeni kıyafetler alabilir, kendine bakım yapabilirsin.
Bu sayı bizi korkudan mahrum eder, bu nedenle etkisi altında yeni işlere başlamak, iş kurmak, yeni hobiler edinmek faydalıdır. Pahalı alımlardan kaçınmak en iyisidir, ancak zorlanırlarsa, yedi en iyi anlaşmayı bulmana yardımcı olacaktır, çünkü bu şans sayısıdır. İlişkilerde yedi, esas olarak arayış içinde olanlara yardım eder. Nadiren evlilik mutluluğuna dokunur. Dolaylı olarak, bu sayı insanların birbirleriyle nasıl iletişim kurduklarını etkileyebilir, ancak bu bazen sorunları çözmek için yeterli değildir. Umutsuzca birini tanımaya çalışıyorsan, yedi son derece yararlı olacaktır. Bu, şansımızla ayrılmaz bir şekilde bağlantılı olan çok güçlü bir sayıdır. yedinin dünyaya hükmetme sırasında, insanlar herhangi bir olumlu ve önemli eylem için, daha yüksek güçlerin yardımını alırlar. Engelleri aşmak ve sorunları çözmek böyle dönemlerde çok daha kolay hale geliyor. Sürekli tekrarlayan yediler görmeye başlarsan, bu çok iyi bir işarettir. Bu, evrenin senin tarafında olduğu anlamına gelir. Tekrarlayan yediler, korkularının boşuna olduğunu ve güvensizliğinin seni aşağı çektiğini ima eder. yedi ile sürekli toplantılar, hayata iyimserlik prizmasından bakman gerektiğini gösteriyor. Evren senden bunu istiyor. yedinin etkisi altında doğan insanlar hayatta şanslıdır. Bazı olumlu olayları fark etmeseler bile, bu onların orada olmadığı anlamına gelmez. yedi sayısı, her zaman yakınlarda olan belalardan gelen en güçlü doğal tılsımdır. Doğum tarihinde bu sayı varsa, bu zaten iyiye işarettir. Ayrıca yedinin karma ve sözde nedensel beden ile, ayrılmaz bir şekilde bağlantılı olduğuna da dikkat edilmelidir. Bu sayının etkisi altında meydana gelen olaylar, karmik borçlarını temizlemene yardımcı olmak için tasarlanmıştır. yedi, kaderle uyumlu olarak bize doğru yolda rehberlik eder. Tüm bu olup bitenlerin gölgesinde yedi rakamı ile ilgili, bazı ayrıntılara bir göz atalım. Müzikte yedi nota vardır. yedi temel renk vardır. yedi kıta vardır. Gökkuşağı, yedi renktir. Topkapı Sarayı'nın yedi büyük kapısı vardır. yedi tane baş melek vardır. Mitolojide yedi esas tanrının var olduğu düşünülür. Tibet'te yedi Buda vardır. İnsan yüzünde yedi delikli nokta bulunur. Büyük Ayı takım yıldızı yedi yıldızlıdır. Roma rakamı sisteminde yedi harf vardır. İstanbul, Roma ve Kudüs'te yedi tepe vardır. Antik dünyanın yedi harikası vardır. Türkiye'de yedi coğrafi bölge vardır. Kızılderililere göre mevsimler yedi tanedir. Ailede soy yedi göbeğe kadar çıkarılır. Bir uğur böceğinde genellikle yedi leke bulunur. Memelilerin boyunlarının çoğunda yedi kemik bulunur. Periyodik cetvel tablosundaki satır sayısı yedidir. Dijital cihazlar yedi segmentli bir ekran kullanır. Çıplak gözle görülebilen gök cisimlerinin sayısı yedidir. Mevlana'nın Mesnevisi yedi cilttir. Mevlana'nın yedi öğüdü vardır. İnsanın yedi çakrası vardır. Eski Yunan uygarlığında yedi akıllı adam varsayılmıştır. Mısır'da güneş tanrısı Ra yedi ruhludur. Çin'de kutsal yedi element vardır.
Feng Shui'de iletişim sayısı yedidir. Afrikalıların Kwanzaa bayramı yedi sembollüdür. Zulu süsleri yedi renklidir. Eskimolarda kar yedi isimlidir. Tatil, haftanın yedinci günündedir. Haftanın yedi günü vardır. Japonlarda rakamların en uğurlusu yedidir. Tarot falında yedi zafer vardır. Harry Potter serisinde yedi kitap vardır. Pamuk Prenses'in yedi cücesi vardır. Okyanusların sayısı yedidir. Boyunda yedi adet omur vardır. yedi adet yön vardır. Bir küpte yedi boyut vardır, iç boyut dahil. Bebeklerin dişleri ortalama yedi aylıkken çıkmakta ve yedi yaşında dökülmektedir. At nalında bulunan delik sayısı yedidir. Sezaryen doğumda bebeğe ulaşmak için yedi kat kesim yapılmaktadır. Gül yedi verendir. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Fatiha, yedi ayettir. Dinimiz İslam'da yedi mertebe vardır. İnsan yüzünde yedi kapı vardır. Müslümanlıkta yedi kat cennetten bahsedilir. Ashab-ı Kehf olayı, yedi uyurlar olarak bilinir. Roma rakamı sisteminde yedi harf vardır. Yahudilerde kutsal Şam'dan yedi mumludur. Ailede soy yedi göbeğe kadar çıkarılır. Bir uğur böceği genellikle yedi lekeye sahiptir. Memelilerin boyunlarının çoğunda yedi kemik bulunur. Çıplak gözle görülebilen gök cisimlerinin sayısı yedidir. Kefene yedi arşın bez de denir. En son Mevlana Hazretlerinin yedi öğüdüyle bitirmek istiyorum. Cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Hoşgörülükte deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle, sevgilerle.